Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yaprak sarması yapacağız. Yaprak sarmamız için öncelikle yarım kiloluk şişede tuzlu suyla basılmış yapraklarım var. Bu e, ölçüye göre size ölçü vereceğim. Yarım kiloya göre. e, iki su bardağı pirinç, iki su bardağı soğuk su, e, yarım, yarım su bardağı zeytinyağı, e, böyle bir tutam maydanoz, böyle küçük bir kasede e, yaklaşık beş küçük tutam e, dereotum var. E, yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı salça, e, bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. iki adet de soğanım var. Şimdi öncelikle tarifimiz için soğanlarımızı doğruyoruz. Öncelikle soğanlarımızı e, küp küp doğruyoruz. Evet, şimdi küp küp doğradığımız iki adet soğanımızı böyle pişireceğimiz kabımıza alıyoruz. Şimdi yarım su bardağı zeytinyağımızı üzerine döküyoruz. Böyle soğanlarımız iyice pişene kadar arada karıştırarak soğanlarımızı pişiriyoruz. Evet, bakın soğanlarımız iyice pembeleşti. Artık salçamızı koyabiliriz. Bir buçuk yemek kaşığı kadar salçamızı ekledik. Karıştırıyoruz. Bu şekilde salçalarımızı iyice karıştırdıktan sonra iki su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Öncelikle bir bardağını koyalım. Şöyle güzelce salçalarımızı dağıtalım. Böyle pütür pütür kalmasın salçalarımız.
Evet, şimdi diğer bardağımızdaki suyumuzu da koyuyoruz. Karıştıralım şöyle güzelce. Bakın suyumuz kaynadı. Şimdi tuzumuzu ekleyeceğiz. Evet, bakın tuzumuzu ekliyoruz. Tuzunu ekledikten sonra karıştırın. Ve bir tatlı kaşığı yardımıyla azıcık tadına bakın. Tuzu yeterli mi sizce diye. Bana biraz az geldi. Çünkü bazı tuzun kalitesinden kalitesine de değişebiliyor. Böyle bir tatlı kaşığı kadar daha, bir buçuk tatlı kaşığı kadar daha ekledim. Evet, şu anda tuzu bence çok güzel. Şimdi pirinçlerimizi yıkayıp bu karışımımıza ekleyeceğiz. Evet, kaynayan suyumuzun içerisine tuz, tuzumuzu da koyduk. Şimdi yıkadığımız bakın pirinçlerimizi ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Şimdi ağzını kapatalım. Tenceremizin ağzını kapatıyoruz. Ama bu böyle pilav gibi olmuyor. Ee, dibini çabuk tutabiliyor. O yüzden sık sık karıştırmamız gerekiyor. Ben ara ara karıştırdım iç harcımızı.
Bakın suyunu çekmiş, sadece yağı kalmış. Artık altını kapatabiliriz. Ocağımızı kapatabiliriz. Ve pirinçlerimizi, bu iç harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Evet, yaprak sarmamızın iç harcı ılıdı gördüğünüz gibi. Şimdi maydanozlarımızı doğrayıp içine koyacağız. Ve iç harcımızın üzerine ekliyoruz. Evet. Şimdi böyle kuru e, dereotlarım var benim. Ben bunları koyuyorum üzerine. Ben iç harcında sadece maydanoz ve dereotu kullanıyorum. Ama nane ekleyenler de var. Öyle de çok güzel oluyor. Tamamen damak zevkinize bağlı olarak değişiyor. İsterseniz nane de ekleyebilirsiniz. Çok azıcık da karabiber serpiştireceğim. Çok az. Lezzetini değiştirmeyecek şekilde. Böyle karıştırıyoruz. Bu şekilde. Bakın iç harcımız hazır. Evet, şimdi yapraklarımızın sarma aşamasına geçiyoruz. Şimdi yaprağımızı sap kısmını burayı koparıyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Böyle iç harcımızdan bir tatlı kaşığı kadar aldım. Böyle koyduk. Yaprağımızı iki kenarından bu şekilde kıvırıyoruz. Böyle düzelterek sıkı bir şekilde sarıyoruz. İç harcımız bitene kadar ve yapraklarımız bitene kadar bu şekilde yapraklarımızı saracağız. Evet, yaprak sarmalarımızı sardık. Bitti. Şimdi tenceremize yerleştiriyoruz. Ben en alta bu kullanmış olduğum maydanozun saplarını koyuyorum. Olur da yapışırsa, yanarsa, suyunu çekerse diye. Sonra bazı birkaç yırtık e, yaprağımı ayırmıştım. Onları koyuyorum.
Böyle bu şekilde. Şimdi yapraklarımızı tenceremize yerleştirmeye başlıyoruz. Bu şekilde. Böyle kenardan başlayarak yerleştiriyoruz. Böyle koyabiliriz. Şimdi böyle çeviriyoruz ve böyle bakın gördünüz mü? Ters şekilde yapıyoruz. Şöyle bu şekilde yapraklarımızı diziyoruz. Artan birkaç taneyi de şöyle ortasına koyuyoruz. Evet, şimdi yaprak sarmamızın üst sosu için bir kaşık salça, böyle bir e, tatlı kaşığı kadar ya da bir çay kaşığı kadar da olur. Tamamen ekşiyi sevip sevmemenize bağlı. Limon tuzu kullanıyorum ben. İsterseniz limon da sıkabilirsiniz. Ee, böyle sıcak su kullanıyorum. Bir su bardağı. Birazcık da böyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyoruz. Bunu güzelce açalım. Evet, salçalı sosumuz hazır. Eğer isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz üzeri için ama ben kullanmıyorum. Çok yağlı sevmiyorum. Ve benim yapraklarım gerçekten çok güzel. O yüzden ben kullanmıyorum. Ama isterseniz, yağlı severseniz ya da yaprağınız güzel değilse siz kullanabilirsiniz. Böyle yapraklarımın üzerine salçalı sosumuzu döküyoruz.
Üzerine biraz daha su ekleyelim. Bakın gayet yeterli bu su. Yapraklarımızın açılmaması için böyle küçük bir kapak kullanıyorum ben. İçine, iç kısma. İsterseniz bunun yerine bir tabak da kullanabilirsiniz. Böyle kapağını da kapatıyorum. Şimdi pişmeye bırakacağım. Evet, yaprak sarmalarımız pişti. Bakın çok şahane görünüyor. Hemen kaldırıyoruz. Biraz sıcak. Bakın. Şahane.